Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bosch marka e, filtre kahve makinemin kullanımını anlatacağım. Ben e, filtre kahveyi çok seviyorum fakat yıllardır hep dışarıda içtim filtre kahveyi. Evde hmm, hangi markayı alacağımı, hangi makineyi alacağıma bir türlü karar veremiyordum. Sonrasında Bosch almaya karar verdik yorumlara bakarak. Bosch marka filtre kahve makinesi aldım. Fakat aldığımda içinde çok fazla yani bilgi vardı kahveyi nasıl demleyeceğimle alakalı ama bu bana yeterli gelmedi. İnternette çokça araştırdım. Bu tarz videolar izledim ve ben de e, şu kahve makinesinin kullanımıyla alakalı gayet açıklayıcı, net, kolayca anlayabileceğiniz bir video çekmeye karar verdim. Makinenin kullanımı oldukça basit arkadaşlar. Çok kolay. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Bakın şöyle bir su haznesi var. Su matarası demişler bunun ismine. Su haznesi var. Bu su haznesinin kapağı kolayca açılıyor. Su haznesine su dolduracağım. Nereye kadar dolduracağım şu suyu? Bakın şurada altı gösteriyor. Minimum buraya kadar doldurun diyor kullanma kılavuzunda. altıya kadar doldurduğumda da bana büyük kupalarla iki kupa, orta boy kupalarla üç kupa kahve veriyor. Şimdi altıya kadar suyumu dolduracağım ama e, arıtıcıdan su dolduruyorum ben arkadaşlar. Yine çok sert e, su doldurmayın, makineniz çabuk bozulur. Yani arıtıcı suyunuz, hazır suyunuz, satın suyunuz varsa ondan kullanın. Instagram'da bana bir takipçim aldığımda hayırlı olsun derken kendisi Almanya'da yaşıyormuş. E, sularımız çok kireçli, çok sert. Biz e, kireçli su kullandık ve makine çok kısa sürede bozuldu diye söylemişti. E, aklınızda olsun. Hazır su ya da filtre su kullanın ya da e, kullandığınız terkos suyu e, kireçli değilse onu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben şuradan arıtıcımdan suyumu dolduruyorum. Şimdi size de göstereceğim altıya kadar doldurduğumu. Çünkü minimum orada doldurun diyor. Bakın. Şurada altıda. Şimdi kapağını kapatıyorum. Şu şekilde kolayca yerine oturtacağım. Bakın oturdu. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şurada öne doğru burayı itiyorum. Şöyle biraz makineyi çekeceğim. Bunu rahat çıkarmak adına. Bakın şu şekilde huni diyorum ben bunun. Bunun adı nedir bilmiyorum ama ben buna huni diyorum. Bunu çıkartıyorum. Makinenin yanında e, ben de sadece bir tane filtre çıktı. Ben sonradan şu Tchibo'nun filtrelerini aldım Migros'tan. seksen tane yirmi iki liraydı yanlış hatırlamıyorsam. yirmi iki liraya aldım ama e, daha ucuzları da piyasada varmış. Ben hani bu konuda tecrübesiz olduğum için bilmiyordum. E, Bunu aldım.
Hatta daha bir kere kullandım. Bunu ikinciye kullanacağım şimdi. Şu şekilde bakın. Filtreyi, kağıt bu şekilde. Kağıdı açıyorum. Ve makinenin içine şu şekilde, ya makinenin değil pardon, şu haznenin içine kağıdı oturtuyorum. Bu kadar. Şimdi kahvem burada. Kahvemi de yine ben Instagram takipçilerime çokça sordum. Hangi kahveyi kullanıyorsunuz, neyi öneriyorsunuz filtre kahve olarak diye. Jacobs, Shibo en çok önerilenlerden. Ee, Jacobs'ı aldım. Bir dakika, kaşık yok içinde. Kaşık alacağım. İçinde kaşık bırakmıyorum makinamın. Plastik kaşık falan bırakmıyorum. Metal de bırakmıyorum. Kahveyi etkiliyor diyorlar. Ee, dediğim gibi Shibo, şey pardon Shibo değil, Jacobs kahvem. Ee, Jacobs ve Shibo'yu çokça önerdiler bana kahve olarak. Ben şimdi buna şöyle bakın bir, iki tatlı kaşığı kahve koyacağım. Çok sert olsun isterseniz üç tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Hatta hadi ben üç koyayım. Biraz sert olsun benim kahvem. Uykusuzum bugün, biraz uykumu açsın. Şöyle üçüncüyü de ilave ediyorum. Kahvemi kenara aldım. Çok kolay bir şekilde bakın. Yuvasına oturtuyorum ve kapağı geriye itiyorum. Bittim. Şuradan küçücük göründü. E, filtresi dışarı çıktı. Hiç önemli değil. Onun hiçbir zararı yok. Şimdi gelelim çalıştırmaya. Çalıştırması gayet basit. Bakın şurada aç kapa düğmesi var. Şu aç kapa düğmesine basacağım. Bastıktan sonra da şurada da bir kahve çekirdeği düğmemiz var. Bastıktan sonra bu düğmeye basacağım. Bu düğmeye basınca ne olacak? Aroma arttırıcı özelliği devreye geçiyormuş. Nasıl aromasını arttırıyor? Hani fazla, farklı bir aroma, aroma mı veriyor? Hayır. Sadece demleme süresini biraz daha uzun tutarak kahvenizin daha acı, biraz daha sert ve daha hoş kokulu, daha kahve kokulu olmasını sağlıyor. Sert kahve severler aromaya basabilir. Ben basıyorum. Ben çok kahveci bir insanım. Kahveyi, Türk kahvesinde oldum olası sert iç, içiyorum. Şekersiz içiyorum. Keza işte bu granül kahveleri de öyle. Sütlü hiç içmem. Ee, yani hiç içmem derken ara öğün niyetiyle içeceksem eğer, evet o zaman sütün içine karıştırır içerim ama normalde Nescafe'yi asla süt tozuyla, granül kahveyi asla süt tozuyla içmem. Ee, sade içerim. Sert kahveye alışıkım sözü oraya getireceğim. O yüzden e, çekirdek düğmesine de, aroma arttırma düğmesine de basacağım. Ama ilk önce açma kapama düğmesine basıyoruz. Sonrasında da çekirdeğe basıyorum ve demleme işlemi bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Şimdi ben e, tripodumun karşısına kuracağım. Nasıl demlendiğini yavaş yavaş göstereceğim size.
Kahvem demlendi arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir on dakika kadar sürdü. Ee, arama tuşunu aktif etmezsem beş dakika içinde demleniyor. Aktif ettiğim zaman da on dakikayı buluyor demlenmesi. Ee, bakın şu anda açma kapama tuşu kırmızı yanıyor. kırk dakika kadar bu, bu şekilde e, yanıyor arkadaşlar. Eğer kapatmazsanız. Yanmazsa ne demek? Kahvenizi kırk, yarım saat kırk dakika boyunca sıcak tutacağı anlamına geliyor. Yarım saat kırk dakika sonra ortalama o civarda otomatik kendi kapanıyor. Ama siz hayır ben kahvenin tamamını iki üç kişi hemen tüketeceğiz diyorsanız tuşu bu şekilde kapatabilirsiniz. Ben kapattım. Şimdi kahvemi dolduracağım. Bakın gayet rahat bir şekilde demliği de, ben buna demlik diyorum, karaf diyorlar, sürahi diyorlar. Benim, bana göre benim lügatımda bunun adı demlik. Sonuçta e, filtre kahve de Amerikan kahvesi e, ve demleme usulüyle yapıldığı için benim için bu demlik. Buna karaf diyorlar. Karaf e, şarap konan sürahiye denir bence. Buna sürahi diyorlar. Sürahi su konan kaba denir diye ben benim <laughs> bence bunun ismi demlik. Demliğini aldım. Şu şekilde kahvemi döküp çok rahat, hiçbir sıkıntısı yok. Damlatma sorunu da yok. Damlatmıyor. Onu da denedim. Ondan da emin olabilirsiniz. Damlatan makineler varmış. Şurasından damlatan makineler varmış. Ve arkadaşlar şu var. Diyorlar ki bu kağıt kullanılmadan e, Kahve demleyen makineler de varmış. Evet var. Onu da çok araştırdım. Ama e, şu şekilde kağıtla demlenen kahve kadar da lezzetli olmadığını söylüyorlar. Aslında ben onlardan almayı planlıyordum. Hani neden her defasında kağıt masrafına gireyim, her defasında bir kağıt ziyan edeceğim ama e, bu kadar lezzetli olmadığını okuyunca kağıt kullanılan makine almada bir sakınca görmedim. Bakın bunu aldığınız zaman bile alttan bir damlatma yok. Mutfağınızı batırma durumu yok. İçinden kağıdını alıyorum. Bakın bu bile damlamıyor artık. Kağıdını alıyorum, çöpe atıyorum. Şunu da şöyle bir duruluyorum. Sonrasında tekrar yerine koyuyorum arkadaşlar. İçinde de zaten hiçbir kalıntı kalmamış oluyor kahve namına. Yerine kapatıyorum. Bir sonraki kullanım için hazır. İşim bittikten sonra e, demliğini de yıkıyorum. Yalnız makineye atmamanızda fayda var. E, makinenin hiçbir parçasını bulaşık makinesine atmayın arkadaşlar. Hem uzun ömürlü olmaz hem rengi solabilir. Bu şekilde bakın kahvemi de aldım. Tadına da bakayım bakalım nasıl demlemiş. on numara. Dediğim gibi kahve yapımı Bosch marka filtre makinesinde şu modelde. Modelde ne arkadaşlar? Comfort Line modeli. Gayet kolay, gayet basit. Kahvesi de e, gayet lezzetli oluyor. Çok güzel demliyor. Hani bu kahveden kaynaklı mı, makineden kaynaklı mı onu da bilmiyorum. Yine söylüyorum, benim kahvem Jacobs markaydı. E, Shibui ve Jacobs çokça öneriyorlar. Davidoff önerileri de olmuş fakat Davidoff'un çok pahalıydı gördüğümde. Hmm. Bakalım. Bu Jacobs'u bitireyim. Sonrasında farklı markalar deneyip bu kahve sevdamı da farklı maceralara açılacağım inşallah. İnşallah e, açıklayıcı olmuştur. Anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Videomu faydalı bulduysanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Hoşça kalın.